Merhaba arkadaşlar. Ee, bu şekilde karşınıza çıkıyorum gözlüklerle. Biraz gözlerimde sıkıntı var. Onun için e, yani bir artistlik olsun diye değil, e, gözlerimizdeki sıkıntıdan dolayı böyle çok fazla ışığa maruz kalınca gerçekten kamaşıyor, sulanıyor. Ee, önceki videolarda, bir iki videoda dikkat etmişsinizdir belki. Onun için bu şekilde yapmak istedim. E, dikdörtgen konusunun yeni nesil testiyle dikdörtgeni bitirmiş olacağız arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden dikdörtgenin yeni nesil testiyle başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada ilk sorumuz bize şöyle diyor. A B C D dikdörtgeninde D köşesi A C köşegeni boyunca katlandığında şekildeki gibi D üssü noktasına gelmektedir. Şimdi köşegen boyunca katlanmış. O zaman ilk olarak yapacağımız işlem şuradaki açıortayı görmektir. Açıortay, çünkü katlama varsa açıortay vardır. Buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşittir. Açıyla alakalı olan kısmına bakacağım. Z kuralını kullandığımda buradaki açının noktalı açı olduğunu görürüm arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Buraya A, buraya A dediğinizde buradaki açımız da A kadar olacak. İki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğuna göre A dediğimiz değer burada otuz beş dereceye eşit olacak. E, buranın tamamı doksan dereceydi. E, otuz beşini çıkartırsanız buradaki açıya da elli beş derecelik bir açı kalacaktır. Cevabımız E şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. İkinci soru A B C D dikdörtgeni şeklindeki kartonun köşegenleri çizildikten sonra D A E üçgensel bölgesi kesilip şekil ikideki gibi D E E B'nin üzerine gelecek şekilde yapıştırılıyor. D E uzunluğu E B'nin üzerine gelecek şekilde yapıştırıldı. A noktası burası. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle e, buradaki parçamız yetmiş dereceydi. Bu parça buraya gelmiş oldu. Şunu e, farklı bir renk alalım. E, şöyle yapalım. Bunlar birbirine eşit oldu. E, buradaki parça, buradaki parça zaten eşitti. Şunlar da ona eşit. Bize A, E, A üssünü soruyor. A, E, A üssü. Yani şu aradaki açı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz buradaki açımız da yetmiş derece. Yine ikizkenar üçgenden dolayı buradaki açıya kırk derecelik bir açı kalıyor. Biz bunu buraya yapıştırdığımıza göre buradaki açımız da yetmiş derecedir. Bu durumda yetmiş, kırk, yüz on. Demek ki buradaki açımız kaç derece olacak? yetmiş derece olarak bulunacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, geldik üçüncü soruya. A B C D dikdörtgeni B D köşegeni boyunca kesilip iki parçaya ayrılıyor. B D ile A B çakışacak şekilde E, şekil ikideki gibi üst üste getiriliyor. Şimdi öncelikle bakalım ne çakıştı? B D ile A B. B D ile A B çakışıyor. Yani birinci şekil aynen duruyor, bakın şurası on altı birimlik uzunluk duruyor. Şuradaki uzunluk burayla çakıştı. A B E üçgeni, yani ortadaki şu üçgen e, alan olarak yirmi dörde eşitse yirmi dört birim kare olduğuna göre diyor. Ve şunu görelim öncelikle. Şuradaki açı şuradaki açıyla aynı açı. E, siz bunu getirdiniz buraya çakıştırdıysanız burada ikizkenar bir üçgeni görmüş olacaksınız. İkizkenar olduğuna göre ben buradan dik indirsem iki eşit parçaya bölecek sekiz sekiz ve arkadaşlar yirmi dört birimse şuraya h derseniz h çarpı on altı bölü iki eşittir yirmi dört ise e, h değerimiz burada üçe eşit olacak. Buradaki h değerimiz üçe eşit oldu. E, bu durumda ben neyi görmüş olacağım? E, bunlar birbirine eşitse, buradaki uzunluk üç ise buradaki uzunluk orta tabandan dolayı altı olarak bulunur arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. dokuz birim ve on beş birimlik bir parça verilmiş. Yine katlanmış, katlandığında C B üzerinde gelmiş. Yani şunlar birbirine eşitti. Şurası açıortaydı. Dikkat edin. Yine aynı şekilde buralarda açıortay olarak biliniyor. E buradaki uzunluk on beşti. Buradaki uzunluk yine on beş olarak biliniyor. Burası dokuz. dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğunu gördük. Burası on iki birim. E, tamamı on beş birimdi. Buraya üç birimlik bir parça kaldı arkadaşlar. E, A üssü D. E, A üssü D üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sormuş. E, buranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Bu tip sorularda öncelikle harf değeri vererek üçgenlerin benzerliğini görmemiz gerekiyor. Yani şu iki diklik, dik üçgen şeklindeki parçayı gördüğünüz zaman olay bu şekildeydi. Buraya A dersek buradaki kenar B olacak. Şuraya da X diyelim ki üçgenin alanını bulmak için dik üçgende dik kenarlarını bulmuş olalım. doksanın karşısındaki on beşin doksanın karşısındaki X'e oranı eşit olacak. E, burada neyin karşısı var? B'nin karşısında. B'nin karşısındaki dokuzun B'nin karşısındaki üçe oranı arkadaşlar. X dediğimiz değer burada beş olarak gelecek. E o zaman bizim üçgenimizin alanı beş çarpı on beş bölü ikiden beş çarpı on beş bölü ikiden ne gelecek? beş çarpı on beş yetmiş beş, ikiye bölersem otuz yedi buçuk olarak bulunmuş olacak. O da cevabın C şıkkı olduğunu söylüyor bize. Evet sevgili arkadaşlar, güzel sorularımız var. Erhan Hoca hazırlamış olduğu kitaplardan turuncu renkli kitaplarını ve gri renkli kitaplarını şekildeki gibi yerleştirmiş ve A B C D dikdörtgeni elde etmiştir. Kitapların görünen yüzeylerinin alanları birbirine eşittir. Şimdi tabii ki bir tane kitabımız var ama e, bakalım ileride başka bir kitabımız da çıkabilir. Sonuçta bu bir konu anlatımlı kitap, e, soru bankası ve e, deneme üzerine de çalışmalarım var arkadaşlar. E, İnşallah onu da ilerleyen dönemlerde çıkartma e, fikrim var. E, bakalım nasip olursa çıkartacağız. O zaman böyle rahat rahat üst üste koyabileceğimiz daha fazla kitabımız olacak. E, tabii ki katkılarınızla sevgili arkadaşlar. Yerleştirilmiş ve A B C D dikdörtgeni elde edilmiştir. A B C dikdörtgeni kitapların görünen yüzeylerinin alanları birbirine eşittir. A B on iki birimdir. Şimdi buradaki uzunluk on iki birimmiş ve bizim, e, burada görünen yüzeylerimizin alanları da birbirine eşitmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu şekle bakarsanız buradaki A, buradaki A olması demek buranın iki A olması demektir sevgili arkadaşlar. E, bu durumda, e, bunun uzun kenarı iki A ise buranın da iki A olduğunu söylemiş oluyoruz. E, neyi görmüş oluyorsunuz? O zaman iki A dediğimiz yer on ikiye eşitse A dediğimiz yer altıya eşit olacak. Buradaki uzunluk on ikiye eşit olacak. E, dikdörtgenin alanı verilmiş miydi? E, verilmemiş ama biz neyi biliyoruz? E, alanlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. on iki. Şimdi, e, şöyle düşünelim. Buradaki kenara x desem buraya da on iki eksi x diyeceğim. Bu durumda altı çarpı on iki eksi x, altı çarpı on iki eksi x değerim eşit olacak on iki çarpı x'e. on iki çarpı x'e eşit olacak çünkü görünen yüzeylerin alanları birbirine eşitmiş. altı çarpı on iki yetmiş iki eksi altı x eşittir on iki x. Bunu diğer tarafa atarsam, e, on sekiz x eşittir yetmiş iki ise x dediğimiz değer buradan dört olarak gelecek. E, x'i de dört olarak bulduk. Bizden ne istemişti? A D uzunluğunu istemişti. O zaman burası dört ise buradaki uzunluk da dört olur. on altı olarak buradaki uzunluğu bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı çıkacaktır. Şekil birde verilen pencerenin sinekliği belli miktar indirilmiştir. Şekil ikide yirmi santim daha indiriliyor. İlk durumdaki sinekliğin alanı ile son durumda kalan boşluğun alanı eşittir. Şimdi arkadaşlar, e, buradaki sinekliğin alanı ile şuradaki boşluğun alanı birbirine eşit. O zaman yani buradaki parçanın alanı da buradaki parçanın alanına eşit. Onu da biliyoruz. E, şekil ikideki sinekliğin kapladığı alan ilk durumdaki sinekliğin alanının bir buçuk katıdır. Buna göre pencerenin boyu kaç metredir diye soruyor bize. Şimdi öncelikle şuradaki değerimiz y olsun. Buradaki değerimiz x olsa arkadaşlar burası x kadar. Ee, şimdi tamamına ne desek? Ee, tamamına mı x desek aslında? Ya da a diyelim tamamına da. Tamamına da a derseniz buradaki alanla ya da şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Hiç a demeye gerek yok. Sonuçta buradaki alan x çarpı y'ye eşitse buradaki alan da x çarpı y'ye eşit olduğu için buranın da x olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. O zaman şuna bakalım. Ee, son dur- buna göre ilk durumdaki sinekliğin alanı ile son durumda kalan boşluğun alanı eşittir. E, boşluğun alanı ilk durumdaki tamam yok şu pardon. Şekil ikideki sinekliğin kapladığı alan ilk durumdaki sinekliğin alanının bir buçuk katıdır. He, şimdi sevgili arkadaşlar.
Şimdi buradaki x çarpı y idi. Bunun bir buçuk katı, üç bölü iki katı eşit olacak. Diğerinin, şuranın y idi. Buradaki sinekliğin alanına bakalım. X artı yirminin yirmi çarpı y'ye eşit olacak. Buradan y'ler birbirini götürdü. Ee, üç x eşittir iki x artı kırka. Bunu diğer tarafa atarsanız x değerimiz kırk santime eşit oldu. Buradan x değerimiz kırk. Burası kırk olduğuna göre sinekliğin pencerenin boyu kaç metredir diye soruyor. kırk, kırk, yirmi yani yüz santim. yüz santim arkadaşlar. yüz santim de bir metreye denk gelir arkadaşlar. O zaman cevabımız D olacaktır. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Şimdi buradaki şekle baktığımızda soruyu okuduğumuzda şöyle diyor. D ve C noktalarından duvara sabitlenmiş bir tablonun C noktasındaki çivinin çıkmasından dolayı tablo D noktası etrafında saat yönünde dönerek sol taraftaki duvara dayanmıştır. Dikdörtgen şeklindeki tablonun uzun kenarı kısa kenarının iki katıdır. Yani şurada K ise buradaki değerimizin iki K olduğunu söylemiş oluyoruz. D noktası ikisinde de aynı yerde arkadaşlar. O zaman biz D noktasının yerden yüksekliğini yüz otuz artı K olarak birinci şekilden görüyoruz. yüz otuz artı K kadar geldi. Şimdi dikkat edin, burası K, burası iki K ise ben şimdi buradan çizdiğim zaman şu mesafenin otuz birim olduğunu biliyor muyum? Biliyoruz. Aynı şekilde devam ediyor. Şurayı çizersem burası da bu şekilde geldi. Böyle şekillerde ne uyguluyorduk? Pisagor, e, pardon, benzerlik uyguluyorduk arkadaşlar. O zaman şuraya A açısı, buraya B açısı desem buradaki açı A, buradaki açı B oldu. doksanın karşısı K, doksanın karşısı iki K. Yani iki katı yapıyor. B'nin karşısı otuz ise B'nin karşısı iki katı altmış olarak gelecek. Şuraya da Y diyelim. E ben bu durumda D'nin yerden yüksekliğini şu şekilde biliyorum. Bakın şurası da seksen. yüz kırk artı Y olarak biliyorum. yüz kırk artı Y olarak geliyor. E bu durumda sevgili arkadaşlar şunu diğer tarafa atarsam, bunu diğer tarafa atarsam ya da e, şunu diğer tarafa atın, önemli değil. K dediğimiz değer Y artı ona eşit oldu. Şurası Y artı ona eşit oldu. otuz Y, Y artı on. O zaman Y değerimiz burada kırk birim olarak bulunur arkadaşlar. Burası kırk ise otuz, kırk, elli üçgeni geliyor. Yani burada K elli, burası da yüz olarak gelmiş oldu. O zaman elli çarpı yüzden ne olacak? beş bin olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Kaç birim karedir diye sormuştu. beş bin birim kare olarak bulunacak. Yani metre falan deseydik ona göre çevirirdik.
Sekizinci ve son sorumuz arkadaşlar bu test için. Şöyle hemen başlayalım. Pardon, şöyle hemen şuraya ayarlayayım. Üçü ayna, dördü tahta şeklinde olan yedi eş dikdörtgen ile bir kitaplık kapağı şekildeki gibi yapılıyor. Yani üç tane ayna var ama bunlar eş şekiller. Ee, bunlarla birlikte bu kapağın çevresi seksen birimdir. E, o zaman şöyle diyelim. Biz bunların her birine x demiş olsak şu uzunluk üç x olacağından dolayı demek ki kenarlar üç x, üç x gelecek. Burası da x. Çevresi üç, altı, yedi x buradan. üç x de buradan on, yirmi x. yirmi tane x eşittir seksen olduğuna göre x dediğimiz değer dört olacak arkadaşlar. Kapaktaki aynalı kısmın alanı kaç birim karedir? Şimdi e, biz burayı dört bulduysak burası da dört kere üçten on iki olarak geliyor. Bir tanesi dört, burası on iki. dört çarpı on ikiden kırk sekiz olarak geldi. Burası kırk sekiz, burası da kırk sekiz oldu. üç tane kırk sekiz ne yapar? yüz kırk dört olarak buradaki alan değerini bulmuş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde e, sorumuzu bitirmiş olduk, konumuzu bitirmiş olduk. Bundan sonraki konumuz kare olacak. Karede de yine aynı şekilde aynı mantıkla devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi artık inişe geçtik. E, iniş güzel olacak, e, hoş olacak diye düşünüyorum. Artık konuları pekiştire pekiştire devam ediyoruz. Tabii ki bunun yanında siz elinizdeki soru bankalarından soru çözerseniz çok çok iyi olacaktır. O zaman arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.